Merhabalar, her zamanki gibi yine bir Orion serimizin bir üyesiyle sizlerle karşı karşıyayız.
Jam rock, camp where the thugs them camp at. 2 pound up in a van back.
Bugün Orion 7 modelimizi suya indireceğiz. Northstar'ın Orion 7 modelini fark ettik ki biz uzun bir süredir çekmemişiz. Hazır teslimata giderken yolda kısaca ondan bahsetmek istedik size. 6, 7, 8 ve 10'dan ibaret olan boylardır Orion serisi Northstar'ın. Yine genel özellikleri itibariyle tüm Orion serisiyle aynı. Altta çift step, aksesuar detayları, design, üst güverte, Orion serisinde hepsinde aynı. 7'de bunlar gibi hardtop'u olan, tentesi olan, ırgatı olan, duşu olan, tiki olan ekipmanların üzerine monte edebildiğimiz modellerden bir tanesidir. Şimdi size iç detaylarını gösterelim. Orion 7'de Suzuki'nin 250 beygir APX modelini kullandık. 250 elektronik bir makinedir. Nedir elektronik makine? Gaz kolu telli değil, elektrik sistemli bir gaz koluna sahiptir. 250 beygir bizim Orion 7'de kullandığımız en yüksek beygirdir. Ağırlıklı 200 beygirle tercih ediyor müşterilerimiz. 200 beygirle de devrini, hızını rahatlıkla bulur. Yaklaşık 40-45 knotlarda sürat yapar. 250 beygirle de 45-50 knot arasında süratleri görür. Performansı da oldukça yerindedir 250 beygir Suzuki ile Orion 7'nin. Orion 7'nin kıç bölümündeyiz. Yine merdivenimiz iskelede. Arkada iki tane yüzme platformumuz var. Tüm girişler arka tarafta. Su girişi, yakıt girişi hepsi arka tarafta yine. Yine yaslanmanın hemen arkasında bir tane kayak demirimiz var. Açılır kapanır teleskopik bir kayak demiri. Yine küçük bir detay vereyim. Bu kayak demiriyle sadece kayak yapabiliyoruz. Ringo, banana gibi oyuncaklar çekemiyoruz. Sadece kayak için kullanabiliyoruz. Sintine bölümümüz tüm Orion'larla aynı. İçeride duşumuz, akülerimiz, müşterimiz bu botla tercih etmedi ama istersek elektrikli tuvaletin pis su tankını da sintineye koyuyoruz. Arka oturma bu şekilde. 3 kişi rahatlıkla oturabiliyor. Açılır kapanır masamız var. Hemen masamızın altında da bir tane standart donanımda olan bir iglo buzluğumuz geliyor. Yine şu buradaki direklerimiz kış tentemiz. Bu açılır kapanır bir tenteye sahip bir model. Hemen kokpite geldiğimizde de pilot ve yanında bir kişinin oturabileceği, ayakta durabileceği, yaslanabileceği bir alanımız var. Burada bir torpidomuz, bardaklığımız, güzel bir dashboardumuz. Buraya 9 inç 13 cihaz sığıyor. Suzuki'nin FMG4 dijital ekranı, elektronik gaz kolu ve ekipmanları. Burada da elektrik panellerimiz mevcut yine.
Üstte her zamanki gibi bir hardtop'umuz var. Bu hardtop'u 6'da uygulayamıyoruz. Yine bir detay vereyim. 7, 8 ve 10'da hardtop uygulanabiliyor. Hardtop'un arkasında tente Orion 7'de var. Ön tarafa geleyim. Konsol önü. Yine konsol önü oturmamız. Sağda solda tutamaklarımız var. Bu konsolun içine istersek elektrikli tuvalet yapabiliyoruz. İstersek burayı malzeme dolabı olarak kullanabiliyoruz. İçerisi yeterli bir alan. Açtığınızda içeride yine aydınlatması da mevcut. Oldukça geniş bir alan burası. Buradan motorun ya da konsol üstündeki ekipmanların teknik noktalarına da ulaşabiliyorsunuz. Zeminde yine yürüme yollarında tiklerimiz var. Sağda solda hoparlörlerimiz var. Zemindeki aydınlatmalarımız var. Oturma minderi, uzanma noktamız burası. Müşterilerimiz isterse araya sundeck dediğimiz güneşlenme minderimiz de geliyor. Çapa dolabımız. İçeride Ultra'nın 5 kilo çapası, zinciri, halatı hepsi mevcut. Yine ırgatı hem konsoldan hem oradan da kontrol edebiliyoruz. Genel olarak Orion 7'den bahsettikten sonra en çok sorulan soruya bir cevap vereyim. Orion 7 ile Orion 8 arasında ne fark vardır? Orion 7'den Orion 8'e geçtiğiniz zaman neler fark eder? Birincisi motorumuz fark eder. Orion 7'nin C belgesi maksimum 250 beygire kadar destekliyor bizi. Ama Orion 8'in 350 beygire kadar destekliyor. Orion 8'de arka oturmanın karşısında da bir ters oturma var. Karşılıklı size oturma imkanı veriyor. 7'de boy daraldığı için o arka oturmayı kaldırmış fabrika. Bir de bir diğer farkı Orion 8'de yardımcı pilotun altında hemen buzdolabı eklenebiliyor. 7'de ekleyemiyoruz. 7'de boy, ağırlık vesaire düşünüldüğünde birçok teknenin kullandığı boylardan biri. Arkasında rahat çekebiliyor. Çok tercih edilen serilerimizden bir tanesi. Kısaca 7 ve 8 arasındaki farkları da böylece anlatmış olduk size. İstersen teslimata geçelim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.